Sese doğru yepyeni yeni bir videoya doğru gelin gençler. Sizleri biraz eskilere götüreceğim, nostalji yapacağız. Bilmeyenler de olabilir ama Recep İvedik'in bir oyunu vardı. Biz soruyoruz, o cevaplıyor. Hazır mısınız? Süper bir like bekliyorum. Biraz değişik oyunlar oynamış olalım. Oyuna başla.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz. Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm. Tamam mı arkadaşım?
Tamam kardeşim.
Şimdi sorunu bekliyorum.
Tamam.
Buyur yaz bakalım.
Tavuk ne oldu? Tavuğu sorma dedi. Tavuk ne oldu?
Bana tavuğu sorma dedim arkadaşım ben. Baştan uyardım bak. Bir kere bir hatayı yaparsan normaldir. İkincisini yaparsan affedersin ama salaktır. Salaktır yani.
Sen bana salak mı diyorsun?
Bana tavuk falan sormayın.
Düverin ha. Peki. Dur biraz bekleyelim gençler.
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
<laughs>
Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Tamam bağırma. Bağırma. Dur biraz daha bekle bakayım. Çok fazla kızacak mı?
Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Tamam dur soracağım. 5 milyon abone olur
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
muyum yakında? Soru işareti. Bakalım gençler.
Sempozyumun sonucunda bir şeye varırsın.
He?
Yani bu konu birazcık flu, anlatabiliyor muyum? Yani net olmayan bir konu olduğu için tam anlamıyla bir şey söylemem mümkün değil.
Söylersin ya. Olacağım işte. Peki. Dünya...
Hadi oğlum.
Tamam ne kızıyorsun ya? Dünya yuvarlak mı? Sevgili Recep Bey. Dur bakayım ya böyle evet ya da hayır diyeceği sorular sorun diyor gençler. Öyle ucu açık sorular soramıyorsun. Sordum.
Biraz böyle alengir, cihangir, biraz böyle sıkıntı oluyor ama sonunda çok mutlu olacaksın. Ben sana bunu diyeyim.
Ne alaka?
Yani
Tabii
Ya ne
böyle olacak mı
gençler.
anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
olmayacak mı sıkıntısı olacak. Çok mutlu olacaksın.
Bu bir yapay zeka ile falan böyle yapılmıyor. Öyle hazır saçma sapan cevaplar veriyor işte. Biz de deniyoruz. Bir daha soracağım bunu, bir dakika.
Öncelikle böyle bir soru sorduğun için seni çok tebrik ederim değerli kardeşim.
Teşekkür ederim, ne demek.
Son derece dingil bir soru sordun. Yani böyle bir soru sorulur mu ya? Cevabı hayır. Çık git bilgisayarın önünden. Çekil git bilgisayarın önünden. Bırak klavyeyi, mlavyeyi, mouse'u falan bırak.
Hayır dedi. Hayır dedi. Dünya yuvarlak mı dedim? Hayır dedi. What? 2 kere 2 4 eder mi?
Hadi oğlum.
Evet ya da hayır diyeceği şekilde kaç eder diyemeyiz. 2 kere 2 4 eder mi? Ya böyle saçma sapan bir şey sorayım, dur.
Şimdi bu işin olma olasılığı yani %18'ini alsak, oradan onu 2 çıkarsak, oradan 55 artısına çıksak, 90'a 70'ten onu bölsek, onun karekökünün 7 katını alsak, 1000'le çarpsak, 1000'le onu çarptıktan sonra orada farklı yapılanmalar olacak ama ondan sonra yani %51 takribi bu iş olacak.
Ya hala bunu keşke 2024'te böyle bir yapay zeka ile yapsalar ya. Abo. Gençler soruya bak. Galatasaray zor.
Hadi oğlum.
Şampiyon olur mu sence?
Tabii efendim.
Bekle dur, kızma kızma kızma. Gençler Galatasaray şampiyon olur mu sence?
Yok.
Ben kalbimin orta yerini seni.
Hay!
Bunun cevabını Einstein bile bilemez.
Ha. Ha enişten Einstein. Peki dur. Şunu Fenerbahçe yapalım. Fenerbahçe şampiyon olur mu sence?
Dikkatli ol. Dikkat et. Tehlikeli sularda yüzüyorsun koçum. Tehlikeli sulardasın yavrum.
Konuşmalar.
Dikkat et.
Konuşmalar. Konuşmalar.
Aklını başına topla, pür dikkat kesil. Tamam mı koçum?
Bak dur. Ben su içecek miyim?
Hadi oğlum.
Bak yanımda da su var gençler. Dur merak ettim. Sordum.
Zaman her şeyin ilacı arkadaş. Bir yıl geçer, 2 yıl geçer, bu konunun hiç önemi kalmaz. Ben sana diyeyim. O yüzden pek takılma.
Dur o zaman gençler, aşık olanlar varsa aramızda. Bir gün o da beni sever mi be Recep abi?
Hadi oğlum. Başka konulara odaklan ya. Başka konulara odaklan. Bir bu konu mu kaldı? Başka konulara bak. Başka problem bul. Dön, başka nerede problem var? Ara.
<laughs> Recep abiden tavsiyeler.
Başka bir şeye odaklan ya.
Dur bunu bir daha soracağım.
Bu soruyu bana sorma. Yürü git babana sor.
<laughs>
Yürü git babana sor.
Bütün romantizmi bozdum be abi. Gençler şöyle bir şey soracağım. Ama işte evet ya da hayır diyebilir. Sesegel'i tanıyor musun?
Hadi oğlum.
Konuşma lan. Konuşma lan.
Ben hissederim arkadaş.
Aha.
Temiz kalpli insanım. Sen de benim gibi temiz kalplisin. Klavyeye dokunuşundan belli. O yüzden bu iş olacak. Bu iş olacak.
<laughs> Saçma sapan bir şey söyledi ama güzel. Dur adımı soyadımı yazayım. Hasan Mustan'ı tanıyor musun?
Arkadaşım, mantığının değil kalbinin sesini dinleyeceksin. Ben gönül adamıyım. Hayatta her zaman kalbimin sesini dinledim. O yüzden şimdi 5 kuruşum yok.
<laughs> Ben de bekliyorum ne diyecek diye ya. Gençler tabii biraz saçma sapan cevaplar veriyor ama dur bakayım. Biraz bekleyeyim bakayım gençler ne kadar kızıyor. Bir onu ölçmüş olalım. Bu arada like atmayı unutmayın.
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
Daha önce de hatırlarsanız akıllı çay bardağı oynamıştık.
Beni neden bekletiyorsun?
Akıllı çay bardağı.
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Tamam. Bağırma. Bağırma. Ne bağırıyorsun? Bağırma.
Hadi oğlum. Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
<laughs> Tamam. Peki. Aklıma ilk geleni yazayım. Çay içer misin? Bir çay içelim ya. Şş, Recep abi bir çay içelim beraber ya. He?
Şimdi içinden 10'a kadar say, bana tekrar sorunu sor.
He.
Bakalım akıllı bir soru muymuş? Bakalım kendinde sorunu beğenecek mi?
Tamam lan abim, bir daha soracağım aynı soruyu. Evet ya da hayır demiyor ama cevaplarda.
Biraz böyle alengir, cihangir, biraz böyle sıkıntı oluyor ama sonunda çok mutlu olacaksın. Ben sana bunu diyeyim. Yani böyle olacak mı olmayacak mı sıkıntısı olacak.
Amin.
Çok mutlu olacaksın.
Ben bir sevgili bulabilecek miyim?
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Hani gönül sorusu sor diyor belli ki. Ne sorayım, benim işim yok da.
Bazen insanların çok üzerine gitmemek lazım.
Aha.
Anladın mı? Yani acele etmeden böyle ığıl ığıl, kıvıl kıvıl ilerlemek lazım. Çaktırmadan.
Kıvıl kıvıl.
Dipten dipten. Saman altından sıyırıp yan cebime koy mantığı, anladın mı?
Recep'ten tavsiyeler. Mutlu musun Recep abi?
Şükretmesi gibi bil.
Aha.
Her şeyin başı sağlık. Her şeyin başı.
Doğru.
Şükretmesini bil.
Doğru dedin Recep abi. Doğru dedin. Güzel. Para mutluluk getirir mi?
Hadi oğlum.
Para mutluluk getirir mi? Bakalım ne diyecek.
Vallahi bence olur.
Aha.
Başkası ne der bilmem ama bence olur. Gerçi başkalarını da kale almayacaksın ya. Milletin ağzı torba değil ki büzesin. Herkes konuşup duruyor.
<laughs> El alemin ağzı torba değil ki konuştukça maşallah.
Boş ver sen kafana göre takıl. Kesin olacak. Olur olur, bence olur.
<laughs> Sence PES mi FIFA mı diye sordum. Sence PES mi FIFA mı? PES mi FIFA mı?
Şimdi bak bu konuda inadı bırak arkadaşım.
Alemin kralı. Ha?
Bırak inadı.
Ya ne saçmalıyorsun Recep abi ya.
Ne diye inat yapacaksın ya?
Futbol 2024'de kariyer
Hadi oğlum.
Gelir mi?
Tabii efendim.
Sen kendini ferah tut. Su yolunu bulur. Her şey rayına girer. Ben hep hayatta öyle yaptım bak.
İnşallah.
Bu zamana kadar yaşadıysam hep kendimi ferah tuttum.
İnşallah.
Vantilatörümü eksik etmem.
Bu videoya 32 kızma 32.500 like atar mı?
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran. Hadi.
Bak güzel bir cevap versin. Please please please. Gönlünü rahat tut falan desin.
Öncelikle böyle bir soru sorduğun için seni çok tebrik ederim değerli kardeşim.
No.
Son derece dingil bir soru sordun.
Dingilleme.
Yani böyle bir soru sorulur mu ya? Cevabı hayır. Çık git bilgisayarın önünden. Çekil git bilgisayarın önünden. Bırak klavyeyi, mıravyeyi, mouse'u falan bırak.
Ne var evet de senin olurdu. Gençler siz like atın olur mu? Sizleri çok çok seviyorum. Arada böyle eğlenceli değişik bir şey olsun diye attım. Belki o akıllı çay bardağını da oynarız. Ne düşünüyorsunuz? Sizi çok çok seviyorum. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Azıcık yüzünüzde böyle minnacık bir tebessüm oluşturabildiysem bile ne mutlu bana. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Beni neden bekletiyorsun?
Bunun kadar sinirli olmayın hayatta. Bunun kadar sinirli olmayın.
Hızlı davran.
Konuşma.
Hadi ol, çevik ol.
Konuşma lan. Konuşma lan.